Herkese merhaba. Bu videomuzda planlanan fazla mesai talebinin oluşturulma sürecini inceleyeceğiz. Planlanan fazla mesai talebi adından da anlaşıldığı üzere plan niteliği taşır. Yani fazla mesai tarihinden önce yapılır ve değerlendirme sürecinin de fazla mesai başlangıcına kadar tamamlanması beklenir. Elbette enibra sistem parametrelerinde planlanan fazla mesai talebinin fazla mesai başlangıcından en geç ne kadar öncesinde yapılabileceği tanımladığımız parametreler vardır. Ancak bu videoda parametre değerlerini belirleme işi anlatılmayıp talebin oluşturulma süreci anlatılacak. E-personel uygulaması enibra sisteminin tüm personele açılan kapısıdır. İK yönetimi tarafından yetki verilmesi durumunda gerek beyaz yakalı gerekse de mavi yakalı personel bu uygulamadan giriş yaparak belirli işlemleri yapabilir. Planlanan fazla mesai talebimizi oluşturmak için e-personel uygulamasına vardiya amiri rolü olan bir kullanıcımız ile giriş yapalım. Amacımız üretim bölümünde ilgili personeli seçip talebimizi oluşturmak. Talepler ve değerlendirmeler menüsü altında yer alan planlanan fazla mesai taleplerim ekranını açıyorum. Bu ekrandan şimdiye kadar oluşturmuş olduğum tüm mesaileri görüntüleyebilirim. Yeni talep oluştur butonuna basıyorum ve talep oluşturma sayfasına geçiyorum. Görüldüğü gibi sayfada altlı üstlü iki blok yer almaktadır. Üst blok genel talep bilgilerini, alt blok ise bu genel talep bilgileri altında toplanacak personelleri seçtiğimiz bloktur. Talep bir ya da birden çok oluşabilir. Oluşabilir diyorum çünkü enibra seçilen personeller için tanımlanmış imza rotalarını gruplar ve her grup için ayrı bir talep oluşturur. Nasıl olduğunu bir bakalım. Ekle butonu yardımı ile açılan satırda fazla mesaimiz hangi puantaj gününe ait olacaksa onu seçiyoruz. Altını çizmekte fayda var. Puantaj günü bugün, yani günümüz olup fazla mesainin başlangıcı ve bitişi bir sonraki günde olabilir. Nasıl yani derseniz, örneğin personel 16.00 ile 23.59 vardiyasında çalışırken gece 2 saat fazla mesai planlanabilir. Bundan dolayı puantaj gününü ve fazla mesai başlangıç bitiş zamanını ayrı ayrı belirtiyoruz.
Şimdi farklı bir örneği inceleyecek olursak, personel 09.00 ile 18.29 vardiyasında çalışıyor. Planlanan fazla mesaisi ise 18.30'da başlayıp gece yarısına kadar devam edecek. Buna göre değerlerimizi işleyelim. Puantaj gününü 31.08.2020 olacak şekilde seçtik. Planlanan fazla mesainin başlangıcını da 31 Ağustos 2020 olarak seçtikten sonra personelimizin vardiya çıkışına göre fazla mesaimizin başlangıcını belirliyoruz. 18.30. Aynı şekilde bitiş tarihimizi de 31 Ağustos 2020 seçtikten sonra bitiş saatimizi de 23.59 olacak şekilde değiştiriyoruz. Fazla mesai nedeni, mesainin daha önce planlama komitesi tarafından yapılmış genel plana dahil olup olmadığı ve açıklama bilgisi isteğe bağlı olarak doldurulabilir. Fazla mesai nedenleri İK yönetimince ihtiyaç halinde arttırılabilir. Şimdi iş yetiştirme nedenini seçip planlıya da evet dedikten sonra örnek olarak da bir açıklama girerek talebimizi kaydediyoruz. Daha sonrasında personel seçimimizi yapabiliriz. Talebimizi pembe kayıt haline getirdikten sonra personel ekle butonu yardımı ile açılan sayfada yer alan personel İK yönetimince sistem parametrelerinde sınırlandırılabilir. Tüm şirket personelinin seçilebilmesine izin verilebilir. Yalnızca kullanıcının bölümünde yer alan veya kendisine bağlı personellerin listelenmesi şeklinde de kısıtlandırılabilir. Personellerin sicil numarası sırasında listelendiği görülüyor. Kolon başlıklarına tıklayarak kayıtları o kolonun değerine göre de sıralayabiliriz. Adı soyadı başlığına tıklayarak personelin adı soyadı sırasında listeleyelim. Fazla mesai yapacak kişileri kolay seçmek için tepe filtrelerini doldurup kayıtları süzebiliriz. Öncelikle üretim bölümünde bulunan personelleri süzelim. Sonra vardiyası 18.29'da biten V0 vardiyasında çalışanları süzelim. Hatta Salih Benli'nin ekibinde olan personeli de süzerek ilgili personelleri listeleyelim.
Artık doğru personeli seçmek çok daha kolay. Görüldüğü gibi sistem bize personelin bulunduğumuz yıl içindeki gerçekleşen toplam fazla mesai saatini, varsa telafi borcunu ve ücret grubunu gösteriyor. Bu bilgileri kullanarak en uygun seçimi yapabiliriz. Fazla mesai sınırını aşma tehlikesi olmayan, telafi borcu olan ve düşük ücretli personele öncelik verebiliriz. Seçimlerimizi yapıp talebimize, personellerimize ekliyoruz. Seçmiş olduğumuz personeller alt bloğa yerleşti. Bu noktada genel mesai varsayımlarını personel bazında değiştirebiliriz. Örneğin listemizdeki bir personelimiz diğerlerinden daha önce mesai tamamlamak istediğini söyleyebilir. Bu durumda bitiş zamanını değiştirebiliriz. Veya bazı personeller için fazla mesai nedenini değiştirebiliriz. Normalde enibra personelin bulunduğu vardiya programındaki mola zamanlarını bildiği için bu mola zamanlarını çalışmamış süre olarak kabul eder, fazla mesai saatinden düşer. Ancak o güne istisnai olarak personelin mola kullanmaması ve çalışmaya devam etmesi söz konusu ise mola düşülmeyecek şeklinde değişiklik de yapılabilir. Serbest zaman alanında mesainin para olarak ödenmeyeceği, bunun yerine serbest zaman olarak kullanılacağı belirtilir. Elbette varsayılan değerimiz hayır. Yani fazla mesainin parası ödenecek. Ancak fazla mesai yapacak personelin talebi olması durumunda hayır değeri evet olarak değiştirilebilir. Bu değişiklikler personelin bulunduğu satırlarda birebir yapılabilir. Değişiklikleri de tamamladık ancak henüz gerçek talep kayıtlarını oluşturmadık. Enibra, talepleri seçilen bu personellerin değerlendirme süreçlerine yani imza rotalarına bakarak gruplayacak ve farklı her grup için ayrı bir talep oluşturacaktır. Talebi seçtikten sonra talepleri oluştur butonuna basarak işlemimizi tamamlıyoruz. Bu sistemde planlanan fazla mesai değerlendirme sürecini şu şekilde tanımladık. Süreç iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşamada ilk yönetici, ikinci aşamada ise insan kaynakları değerlendirme yapıyor.
Yeni durumunda gördüğünüz gibi bir adet talebimiz oluştu. Talebimiz oluştu fakat değerlendirecek olan kişilere talebimiz henüz gönderilmedi. Oluşturmuş olduğumuz talebi seçtikten sonra onaya sun butonuna basarak işlemimizi onaylıyoruz. Talebimiz değerlendirecek olan ilk yöneticiye hem elektronik posta yolu ile bildirildi hem de değerlendirecek olan yöneticinin e-personelinde bulunan görevlerim alanına bildirim olarak gönderildi. Değerlendiriciler ister posta üzerinden ister e-personel uygulamasına girerek değerlendirmelerini yapabilirler. Oluşturmuş olduğumuz taleplerin değerlendirme sürecini bir sonraki videomuzda inceleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızda yayınlanan tüm videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Ayrıca enibra sisteminde bu sürecin işleyişini beğendiyseniz beğen tuşuna basmanız bizleri motive edecektir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.